Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri de tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Kahverengi yazmam. Alt zeminini kahverengi yapacağım. Ben bu tonları kullandım. Bir de aralarına tabii e, yeşil renk kullandım arkadaşlar bu şekilde. Sizinle de bu rengi anlatmak istiyorum. Açık olduğu için rahat anlatım olur diye tasarım bir modelle geldim. Şöyle göstereyim. Çok da tatlı oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu modelin yapım aşamasını anlatacağım. Oldukça da kolay. İpimi tığ battısına sabitledim. Bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Başına üç kez alıyorum ve bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dörde giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çekerek çıkış yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip başına iki kez aldım. Bu boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çektim. Bu aradan girdim. Kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvada sabitliyorum. Tekrar beş adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Başına iki alıyorum. Giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıktım. dört zincir bu aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, yuvaya girdim, sabitledim. Bu şekilde. Şimdi bu kalan kısmına da sık iğne yapıp aşağı iniyorum. Tığım sorunlu. altı adet sık iğnesi yaptım. yedinci tığ battı içerisinde sabitledim. Bu şekilde alt kısmımız arkadaşlar. Ben araya altı tane tığ battı boşluğu verdim. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. üç zincir çekip yanda kapattım. üç zincir çekip yanda kapattım. iki üç adet zincir çekip yanda kapattım. üç dört beş pardon üç zincir çekip yanda kapattım, altı. Bu kadar aramı verdikten sonra yine bir zincir çekip örümcek yapıp başını üç kez alıp üç tane tığ battı atlayarak şu işlemi yapıyorum. Alt kısmımız hep bu şekilde ilerleyecek. Renkli ipimi aldım. Bakın buradan düz yüzünden tepesinden dört zincirli bir yuva yapmıştık ya arkadaşlar. Buraya girip ipimizi sabitleyelim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç adet zincir çektim. İlmeğimi, zincirimi parmağımın üzerine koyup altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. bir, iki, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağına tut. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz tane ilmek topladım. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçip şu an hepsi ipimde. Gördüğünüz gibi. Tekrar aynı noktaya giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek oluşturacağım. Şu tığımdaki kavlam olmuş. O beni sorun yapıyor. İki ilmeğimi birden kapatıyorum. Fıstığımı kapattım. Elimle düzenleyip sıkıladım. Şimdi araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip buraya gelip sabitledim ve yine işlem aynı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çektim. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Hepsi ipimde. Tekrar aynı noktaya batıp ilmek alıyorum. Aldığım ilmeği kapatıyorum. Şöyle elimle düzenledikten sonra sıkılıyorum.
Bir, iki zincir çekip ipimi kırdım. Şimdi bu araya yaprak yapacağız arkadaşlar. Tığım izin verirse tabii. Bakalım. Evet. Yeşil rengimi alıyorum. İpimi sabitledim. Bu araya giriyorum. İpimi sabitliyorum. Çok da sıcak dışarısı. Biraz da ellerimiz terliyor. Evet. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim yuvaya, ikişer ikişer alıp çıktım. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son trabzan arası girip kapatıyorum. Sonra buraya sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedinci yuvada kapattım. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Gerçekten tığın azizliğine uğruyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Çok da güzel oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Tasarım modelle karşınızdaydım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.